Sevgili dostlar, herkese çok selamlar. Bugün Fatih dostum, kameramanım ve yine sevgili dostumuz Taner'le birlikte e, Zeybekçayır'ın üstü Maşatlar mevkii denilen e, oraya geldik. Burada e, gerçekten çok güzel bir ortam var. E, daha önce hep duyuyordum. Özellikle e, mantar, kırmızı mevki e, hiç olmadığı zamanlar buralarda mutlaka oluyor. E, onu da bir dipnot geçelim. Şimdi e, yine başka başka çeşmeleri geziyoruz. Fakat burada e, bizim sevgili dostumuzun annesi ve babası için yaptırmış olduğu çeşme var. Onun yanına geldik. E, bizim için de gerçekten çok büyük bir e, keyif, onur diyelim arkadaşımızın adına. Şimdi onunla birlikte e, çeşmeyi ziyaret ettik. Bakalım çeşmeyi yakından çekelim. E, Taner dostumuza da soralım. Bu fikir nereden çıktı, nasıl oldu? Bir görüşelim dostlar. Dostum, geldik çeşmeye.
Şey burada Sağ ol dostum, Allah razı olsun.
Allah kabul etsin öncelikle. Gerçekten güzel bir çeşme yaptırmışsınız. Ee, hacım nereden çıktı bu çeşme fikri sana ya? Bir anda mı çıktı? Nasıl oluyor? Var mıydı kafanda daha önceden?
Dostum kafamda yoktu tabii.
Evet.
Ee, işte zaten arka arkaya vefat olunca öyle işte.
Evet. Doğru.
Yani köyü gezerken böyle muhtelif yerlerde Onur Yılmaz'ın falan yaptırdığını gördüm orada kendi çeşme.
Evet.
Ondan sonra hoşuma gitti. Sonra öyle işte yaptıralım dedik.
Evet.
Salim abiler de yardımcı oldu.
Evet.
Ee, işte su bulmak gerekiyor falan filan dediler. Suyu bulmuşlar. İşte ondan sonra ona da yardımcı oldu. Yaptırdık yani.
Evet. Ee, şey, e, annenle baban gerçekten arka arkaya vefat etti.
Evet.
Ee, onların tabii etkisi çok oldu sende. Aynı anda olması ve ikisinin adına da bir çeşme, çeşme yaptırma fikri orada doğduğunu ben zaten konuşuyorduk.
Tabii tabii.
Ben de dostlar biliyorum zaten e, Taner'in ne yapmak istedi, nasıl bu e, buraya geldin de bir de kendi ağzından e, duymak e, daha güzel olacağını düşündüm.
Ee, aynen.
E, dostum gerçekten burası e, bizim yaşadığımız yere biraz daha uzak, değil mi?
Uzak.
Yaşadığımız bölgeye.
Uzak şeyi e, Zeybekçayır'ın üstü Maşat'la deniyormuş. Maşat'la deniyormuş.
Maşatlar deniyor buraya. Evet.
Bizim çok gelip gittiğimiz yer değil. Bizim biz hep Bu madenin taraflarına gidiyor ya daha.
Evet, evet.
Bizim burası çok geldiğimiz bir yer değil.
Evet.
Yani.
Yani burası da aslında Kaz Dağları'nın e, bir eteği yine.
Tabii.
E, tabii Kaz Dağları'nın etekleri Çanakkale tarafı var, Akçay tarafı, başka Bayramiç tarafı var. E, Akçay dediğimiz İzmir tarafı yani. Şey, İzmir değil mi? İzmir tarafı. E, bir sürü bölge gerçekten Kaz Dağları büyük. Her tarafın da iklimi gerçekten farklı. Burası da bu şekilde. Yine aynı bölgeler sayılır ama yaşadığımız yere biraz daha uzak. E, ama tabii illaki insanlar içecek değil dostum. Ne, ne diyorsun?
Tabii.
Çeşme yaptırdın.
Tabii. Her türlü canlı.
Evet.
Her türlü canlı.
Yani daha önce de dediğimiz gibi Taner de aynısını dedi bu yolda gelirken de, yani sadece insanların içmesi için değil, doğada yaşayan kurdu, kuşu, böceği herkesin faydalanması için diyor.
Tabii. yirmi kilometre falan. yirmi yirmi bir mi öyle yirmi kilometre falan köyden buraya, evet.
yirmi yirmi kilometre geldik, evet. Bayağı epey yol kat ettik. E, buraya ızgara yapma yeri de var herhalde. Geldiğin zaman.
Vallahi herhalde kula atınca Salim abiler şey yapmamış. Böyle bir yerde yapmamışlar.
Evet.
Evet.
Su buradan üst taraftan şu şuradan ileriden geliyor.
Üst taraftan alınmış, evet, şuradan.
Daha uzak mevkiden.
Aynen. Şuraya da şey koymuşlar işte, bu basıncı arttırıcı, azaltıcı bir şey koymuşlar. Böyle bir vana gibi bir şey koymuşlar.
Vana mı? He. Evet.
Yolu çizdik şeye. Yarın öbür gün bakımını falan yapabilmek için.
Tabii tabii.
Yani yolu e, nereden geldiği, şurada yukarıda işte hani ilk başlama yeri işte kaynak mı deniyor, ne deniyor orada.
Evet. Suyun çıktı yer.
Onu Salim abiler geldi, onlardan öğrendik onları.
Evet, evet.
Yarın öbür gün temizliğini, bakımını yapmak için.
Tabii çok önemli. Aynen. Yani burada çeşmeyi yaptırıyorsun ama bundan sonraki süreçte bunun bakımını, bunun yaşamasını sağlayacak olan da yine e, Taner e, ve ailesi diyelim, çocukları.
Tabii.
Yani bu babadan oğula geçen bir e, şey aslında, annesiyle babasından oradan öyle devam edecek inşallah.
İnşallah.
İnşallah, inşallah lütfen. Evet dostum, Ramazan ayındayız. Ee, herke, e, bu Ramazan vesilesiyle de bütün herkesin tekrardan Ramazan'ını kutlayalım dostlar. Ee, sudan içemiyoruz. Biliyorsunuz her çeşmeden su içiyoruz. Ama bu çeşmeden mutlaka su içeceğiz. Nasıl içeceğiz? Arabamızdaki pet şişelere şimdi koyacağız. Akşam da orucumuzu inşallah bu çeşmenin suyuyla açacağız diyelim. Ee, şimdilik bizden bu kadar elin dostum. Var mı sevgili dostum söyleyeceğim başka bir şey?
Başka bir şey yok dostum. Böyle yani.
Evet. Evet. Allah kabul etsin diyoruz.
Eyvallah.
Sevgili dostumla birlikte.
Allah kabul etsin İnşallah.
Amin.
Kameramanımızla evet hep üçümüz beraber geldik. Ee, Allah kabul etsin. Mekanları cennet olsun inşallah.
Amin.
Amin inşallah.
Ee, görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın dostlar. Biz bakalım mı?
Bravo o şeyi.
Nedeni mi?
He. Azaltıcı şeyi, basıyı azaltıcı şeyi.
Ha, tamam.
O tam tam böyle yapınca.
Nasıl çoğaldı mı? Abi çoğaldı mı su?
Çoğaldı.
Oo Semih. Bak nasıl çoğaldı bak. Baksana. Böyle olunca duruyormuş sonra atıyormuş falan bak.
Ee, evet evet. Şimdi burada havasını da atıyor, temizliğini de yapıyor.
Hmm.
Güzel bir şey olmuş aslında.
Onu o karışık olayını alamadık ya orada.